Selda.
Ah Kerim, dün gece gelmeyeceğini neden haber vermedin?
Tamam ben aramadım ama sen de neredesin diye merak edip sormadın. Çalışma odasına gelir misin Selda? Konuşmamız gerek. Selda, misafirlerimiz yorgun. İstersen biraz oturup dinlensinler. Hı?
Kendi evinizde sorun mu var? Neden burada kalıyorsunuz?
Anne.
Kendi evlerinde bir sorun yok Selda. Burada kalmalarını ben rica ettim. Fatma Hanım da kabul ettiler.
Kabul etmese şaşardım.
Selda.
Kerim Bey, biz kimseye rahatsızlık vermek istemeyiz. Eğer sorun olacaksa boşu boşuna tartışmayın. Biz eve gidelim.
Hayır, burada kalacaksınız. Meryem! Meryem!
Buyurun Kerim Bey.
Misafirlerimize bir oda hazırlar mısın lütfen?
Bugün yeni bir eleman yatılı olarak işe başladı Kerim Bey. Alt katta boş odamız yok. Ama üst katta boş odalarımız var.
Tamam, o zaman sen de üst kattaki odalardan birini ayarla lütfen. Olur mu?
Bence üst kat olmaz, müştemilatı hazırla Meryem.
Tamam Selda. Peki uygundur. Üstelik orada kendi başınıza daha çok rahat edersiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun Kerim Bey.
Buyurun.
Ee, Selda Hanım. Siz bizi pek küçümsediniz ama siz bizim altımızda kaldınız. <laughs> Gün gelir devran böyle döner. Hmm.
Selda, son yıllarda birbirimizden çok uzaklaştık. Aynı evde yaşayan iki yabancı gibiyiz. Hiçbir şey paylaşamıyoruz. Sanki artık benimle birlikte olmak istemiyormuş gibi bir halim var.
Saçmalama Kerimcim. Benim sana karşı asla öyle duygularım olmadı.
Selda, kabul et lütfen. Artık benden uzaklaştın. Birkaç yıldır evliliğimizi çocuklarımız için yürüttük.
Sanki seninle oturmuş da konuşmuşuz gibi davranma Kerim. Yani aramızdaki bir anlaşmadan söz eder gibisin. Ama bizim asla öyle bir evliliğimiz olmadı.
Tamam, haklısın, belki konuşmadık. Ama maalesef öyle yaşadık.
Sanki beni suçluyor gibisin. Biliyorum son zamanlarda iyi değilim ama kendimi toparlayacağım Kerim.
Selda, bizim evliliğimizin toparlanacak bir hali kalmadı.
Ne söyleyeceksen açık açık söyler misin Kerim?
Ben boşanmak istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.